Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında BEDİÜZZAMAN SAİD NURSİ ve Hayrul Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli tarihçi hayat kitabımızın birinci ciltinin yüz kırkıncı sayfası. Din gayreti mi, millet gayreti mi? Selanik-Üsküp arasındaki tren yolculuğu esnasında Bediüzzaman ile iki öğretmen arasında gayet mühim bir sohbet cereyan eder. Bu sohbette insandaki din duygusu mu yoksa millet duygusu mu daha kuvvetlidir ve toplum için hangisi daha lüzumludur konusu tartışılır. Bu zamanda herkese faydalı olabilecek bu sohbetin baş kısmı şöyledir. Hürriyetin başında Sultan Reşat'ın Rumeli'ye seyahati münasebetiyle Vilayet-i Şarkiye yani Doğu illeri namına ben de refakat yani eşlik ettim. Şimendiferimizde yani trenimizde iki mektepli mütefennin yani fenci arkadaşlarla bir mübahese yani sohbet oldu. Benden sual ettiler ki hamiyeti diniye yani din duygusu ve gayreti mi yoksa hamiyeti milliye mi? Milliyet duygusu ve gayreti mi daha kuvvetli, daha lazım? O zaman dedim, biz Müslümanlar indimizde ve yanımızda din ve milliyet bizzat müttehe-, müttehittir yani birleşiktir. İtibari yani farazi, zahiri yani görünüşte, arizi yani esaslı olmayan bir ayrılık var. Belki din milliyetin hayatı ve ruhudur. İkisine birbirinden ayrı ve farklı bakıldığı zaman hamiyeti diniye avam ve havassa, halka ve seçkinlere şamil oluyor, kapsıyor. Hamiyeti milliye yüzden birisine yani menafi-i şahsiyesini, şahsi menfaatlerini millete feda edene has kalır. Öyleyse hukuku umumiye, toplum hukuku içinde hamiyeti diniye esas olmalı. Hamiyeti milliye ona hadim, hizmetçi ve kuvvet ve kalesi olmalı. Hususan biz Şarklılar, Garplılar, Avrupalılar gibi değiliz. İçimizde kalplere hakim hissi dinidir, din duygusudur. Kaderi ezeli ekser enbiyayı peygamberleri şartta göndermesi işaret ediyor ki yalnız hissi dini şarkı uyandırır. Terakkiye yükselmeye sevk eder. Asr-ı saadet ve tabi'in bunun bir burhanı kat'isidir, kesin delilidir. Ey bu hamiyeti diniye ve milliyeden hangisine daha ziyade ehemmiyet vermek lazım geldiğini soran bu şimendifer denilen medrese-i seyyarede ders arkadaşlarım ve şimdi zamanın şimendiferinde istikbal tarafına bizimle beraber giden bütün mektepliler. Size de derim ki hamiyeti diniye ve İslamiyet milliyeti Türk ve Arap içinde tamamıyla mezc olmuş, kaynaşmış ve kabili tefrik olamaz, ayrılamaz bir hale gelmiş. Hamiyeti İslamiye en kuvvetli ve metin ve arştan gelmiş bir zincir-i nuranidir. Kırılmaz ve kopmaz bir urvetil vüskadır. Sağlam kulptur. Tahrip edilmez, mağlup olmaz bir kutsi kaledir. Cenab-ı Hak üstadımızdan ebeden daiman razı olsun. Ruhu için lillahi teala'l Fatiha salavat.